Merhaba arkadaşlar, Oyun Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir videomda daha beraberim.
Gel sana şey vereceğim.
Bugün Survivor oynuyoruz Furkan'la tekrar.
Dur. Gel.
At. 10 tane var, 5'i benim.
Tamam.
At, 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 tamam.
Şu beşi de benim.
Sağ olasın.
Bifteğim nereye gitti ya? Heh. Kaç tane var?
Benim bura çok dolu ya.
3 tane bifteğim var.
Altın var bende. Hayır. Çok gereksiz eşyam var.
Bende bir tane daha
Yemin ediyorum.
ip olsa yay yapabilirim de. Bir tane yok. Diğer gecede.
Bende var.
Hı.
Al.
Sağ ol.
Bana da yapacaksın ama.
Yap.
Gece başlıyor Furkan. Ay pardon, gece oluyor birazdan. Bak, eğer iki tane daha bulabilirsek bana, ben de yay yaparız.
Tamam.
Bende ok var çünkü.
Hı. Dur, şuradan crafting table'a gideyim.
Odun kömürü.
Çabuk çabuk.
Bir dakika. Sen Furkan, acilen odun toplamamız gerek.
Niye? Ne oldu?
Ok yapabilirim.
Aa, ben kendime yaptım.
Ok mu? Yap bir tane.
Yay yaptım yani. Heh, yaptım bir tane kendime.
Tamam.
Ok için kömür, çubuk, tüy.
İşte odun kömürü gerek.
Hı hı.
Odun kömürü de ben biliyorum nasıl yapılacağını.
Hı.
Evet arkadaşlar, güncelleme yani otomatik olarak kaydediyor böyle ara sırada. Onun için
Yine korkuyorum.
gece oldu mu?
Olmuş bile.
Hadi be. Şimdi acilen bir taş kılıç yapmam gerekiyor. Yoksa benim kılıcım yok.
Seni bekliyorum ben. Dur bir benim chest'ime bakayım.
Tamam, ben geldim, çıktım.
Ben de çıkıyorum. İlk çatıya çıkacağım ben.
Hani bakayım da ne? Aa, ilk zombimi gördüm. Bugün zombiyle başlayıp. O zombi mi ya? Ay, suymuş.
Tövbe.
Aklıma. Aha, zombi bak.
Aa, ben de zombi.
Gerçek zombi.
Örümcek gördüm.
Aa, iki tane zombi var şu an.
Geliyorum.
Şöyle şuna saldırayım.
Hadi bismillah.
Bak. Aa, çok kötü girdim.
Geldim. Yettim.
Zombiye çok kötü girdim.
Yettim. Ayrı yerdeyim la.
O İnşallah örümcek deyip çıkar. Oha, insan zombi.
Köylü zombi. Gel bakalım gel. Gel. Örümcek sana biraz sonra geleceğim.
Neredesin?
Heh, zombiyi öldürdüm. Gel bakalım örümcek.
Ölme.
Ölmem.
İp çıkmadı ya.
Evet ya. Senin yanına geliyorum.
Gördüm seni.
Heh, ben de seni gördüm. Şurada aha zombi.
Şurada zombi var.
Arkasında iki tane zombi.
Sen bu zombiyi al.
Tamam.
Önünden geçtiğimi. Ben de şuradaki örümceği alacağım.
Dur.
Bugün hedefimiz örümcek.
Tamam.
Evet. Örümcek pis aldım bana. Ha, senden kesin ip çıkacak. Bak. O iki tane çıktı Furkan. Bende de bir tane vardı evde.
Yaşadık. Yanına geliyorum. 3. Ben sana çubuk veririm. Bende çubuk var çok.
Bende de var. 64 tane.
Hı. Aha Enderman.
Hani?
Evimizin önünde.
Hadi be. Neyse dalalım. Sen de gel.
Ben korka korka önden kaldım.
Ben arkasından gireceğim. Ağzına.
Ne oluyor? Ne oldu?
Ben örümcek aramaya gidiyorum.
Tamam.
Aa bak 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 burada duruyor. Furkan burada duruyor.
Geldim yanına.
İnşallah iki tane çıkar. Haydi bismillah.
Aha. Uzakta Enderman var.
Cebelleşiyorsa bak bak çıkana bak ya. Ne artistlik mi oğlum senin? Bak bak daha bir de uzaktan oklar.
Sen neredesin?
İki tane ok çıktı.
İki tane creeper gördüm.
Hani
Şu taraflarda.
Enderman Furkan.
Aa, o Enderman'i de ben de gördüm.
Gözlerin içine bakma.
Ayaklarına bakarak vur.
Öldürüyor öldürüyor beni öldürüyor.
Ayaklarına bakarak vur. Ayaklarına bakarak vur. Nereye gitti? Nereye gitti bu?
Öldüm.
Nereye gitti ya?
Ya.
Dur eşyalarını almayayım.
Alma geldim. Gördüm seni.
Ama ayaklarına bakarak vur. Ne oluyor lan buna?
Gördüm sizi.
Ne oluyor lan buna? Ayaklarına bakarak.
Yine vuruyor ya. Furkan dalsana şuna. Sonra da ben de şuna dalacağım. İki tane Enderman oldu.
Enderman nereye gitti?
İki tane Enderman. Kaç eve kaç eve kaç eve kaç.
<laughs>
Eve kaç eve kaç eve kaç eve kaç.
Derken öldüm.
Neyse.
Ben gideyim eşyalarımı alayım.
Enderman'e bir daha bulaşmayalım.
Bence de. Başımıza gelenleri gördüm. Aa, benim eşyalarım Enderman'in yanında ya. Öf ya.
Dur ben saldıracağım seni hemen alacağım.
Çabuk ol.
Çabuk ol lan.
Öldürdüm.
Öldürdün.
Şunu da al, şunu da al.
Nerede? Tamam, ben eve gidip üstümü değişiyorum.
Yani örümcek avlayacağım.
Geliyorum. Tamam. Üstümü değişip geliyorum.
Nasıl öldürdüm?
Ayaklarına vurduğumuzda ölüyor. Çünkü gözüm.
Ve creeper, örümcek.
Ben üstümü şurada değişeyim.
Patlama. Patlama abi, patlama, patlama, patladı.
Ama bir şey olmadı.
Bu kumları topla yoksa evin önünde bir tane bir şey oldu mu? Bir tane şey çıktı ya. Aa düştü. Salak.
Aa, bende kas yok. Kas yok bende. Neyse, ben kaskımı aramaya gidiyorum. Baltayla dalacağım. Kaskım nereye gitmiş ya? Aha, buldum. Aa, okum da buradaymış. Kaskı da alayım. Kaskımın şeyi az kalmış. Senin yanına geliyorum ben.
Ya diamond çıktı. Hiç madene gitmiyorum ben şu son zamanlar.
Gündüzleri gidelim.
Bir diamond çıkarabilsek o da iyi. Öl öl öl. Ben şu karşı adaya gidiyorum. Orada bir inek falan bir şeyler gördüm ama.
Oraya gitme, uzaklaşırsın.
Bir şey olmaz.
Allah, tek kaldım. Aha zombi.
Şu ineği alsam. 2 tane inek.
Avladım seni.
Furkan 3 tane inek.
Oh, Allah. Gel bakalım.
Oha bir tane koyun.
Gel lan. Senden mi korkacağım ben? Senden mi korkacağım? Senden mi korkacağım?
Çiftlik hayvanları dolu burası ya.
Allah Allah.
9 tane etim var.
9. Oho.
10-11 oldu.
Aa, ben burada maden buldum sanki.
Creeper. Patlama, patlama, patlama.
Evet, ben bir tane burada
Patlama, patlama, patlama. Evet.
maden değilmiş.
Gebertirim böyle ben adamı. Ben biraz uzaklaştım ama neyse, evi görebiliyor muyum? Vallahi evi de göremiyorum.
Bak. Kumluk alana gel, kumluk.
Kumluk alana gelelim. Şuraya da bir bakayım.
Ben şöyle tepeye çıkayım. Heh, ev orada.
Evet, şurada bir iskelet. Hemen şöyle arkasına girse baba görür görmez ok atıyor ya.
Tamam.
Harcama boşuna oku. Çünkü benim oldu.
Bence de.
Bayağı ben gittim Furkan.
Gel.
Yani beni anca haritadan bulabilirsin.
Dur bir ben haritaya bakayım. Harita da yanında yok. Senin yanında harita var mı? Bak hele bir senin yanında harita var mı diye.
Benim yanımda harita yok. Şunları ben toplayayım da.
Sen eve mi dalıyorsun lan? Sen eve mi dalıyorsun lan? Sen eve mi dalıyorsun lan? Böyle ölürsün.
Furkan gördüğünde odun toplasan az.
Gündüzleri toplayabilirim.
Ben şu an şuradaki odunları alacağım. Çünkü odun kömürü yapacağım.
Aha. İskeleton. <laughs> Bana doğru geliyor lan bu. Gel lan. Çağıracağım onu.
Ben geliyorum eve.
Gel çabuk. Heh, öldü. Onun oku çıkması lazım da çıkmadı. Çabuk gel bana yardım et. Aa, acıkmışım. Şunu yesem zehirleneceğim. Aman Enderman. Enderman.
Ölüyorum.
Enderman. İki canın kaldı. Çabuk çabuk hızlı. Aa, gündüz oluyor. Dayan. Dayanmalısın. Aa, şu oku alabilir miyim?
Ha, bir vuruşluk canı kalmış.
Almıyorlar. Allah.
Geliyorum eve doğru.
Çabuk.
Ah.
Rahatladım. Oh, ben eve gidiyorum. Bana bu kadar yeterli.
Oo, Creeper da geziyor burada ya.
Ben çok fena acıktım.
Şu Creeper alacağım. Patlama. Sen bilirsin.
Şuradan yemek. Yam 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 yam.
Ya şimdi yanacağım. Ben mi öldüreyim illa ben seni?
Yam yam yam. Heh.
Daha bile cebelleşiyor.
Evi görebildim. Aa, ev şurada. Ah, özledim seni la.
Evin dibine.
Rahatladım. Ben şunları sandığa koyayım. Şimdi bizi
Ben şu etleri pişireyim ya. Pişireyim.
ben sana ama
Odun toplar mısın? Var mı odunun?
dur bir bakayım. Kaç tane var şu an?
30 taneliği versene bir.
30 tane. Heh.
En altta bak, sol altta.
Landing kerestesi.
Hı, onları ver. Bir de odun topla bana.
Tamam. Dur şunları sana vereyim.
Ağaç odunu var ya.
Gireyim ben senin yanına. Selamun aleyküm.
Ver.
Dur.
Ne güzel atıyorsun lan.
Tamam. Ben gidip odun toplayayım.
Ha.
Şu balta var mı balta? Şunu alayım ben.
Çürümüş et pişirilir mi lan? Deneyeceğim.
Bence pişirilmez. Ben gideyim şu bitene kadar yapayım.
Odun, bir sürü odun topla. 50-60 tane topla.
Tamam. 50 60 tamam.
Çünkü odun kömürü yapacağım ya.
Oduncuyum.
Ok yapabiliriz. Ha, tüy de gerek ama tüy nasıl yapılacak?
Tüy de şeyden çıkabilir. Koyundan.
Koyundan tüy mü çıkar? Tavuktan çıkar.
Evet doğru. Yolda tavuk görürsen öldür. Ben gideyim şuradan doğru. Hepsi kırılmış lan bile.
Bak bir sürü var işte, alsana onları.
İşte onları.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim.
Evet.
Fazla uzatmayalım videomuzu.
Diğer bölümde
Diğer bölümümüzde iyi sizlerle birlikte olacağız.
evet.
Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.